Merhaba, ben İngilizce İşletme Bölümünden Doçent Doktor Burak Yaprak. E, temel çalışma alanım pazarlama ve pazarlama yönetimi doktora programının da aynı zamanda koordinatörü olarak görev yapıyorum. Yani yüksek lisansı pazarlama yönetimi alanında hem tezli hem tezsiz alanda yüksek lisans yapmak isteyen adaylarımızın profilleri genellikle ya sektörden kendi bilgi birikimlerini ilgili konuyla ilgili, pazarlama ile ilgili, pazarlama yönetimi ile ilgili bilgi birikimlerini veya içgörülerini arttırmak üzere olduğunu görüyoruz adaylarımızdan gelen talepler doğrultusunda. Ya da lisans eğitimini tamamladıktan sonra akademik hayata geçiş yapabilmek, akademik hayata başlayabilmek için ilk adım olarak değerlendiriliyor. Burada sizin motivasyonunuz önemli ama niçin pazarlama yönetiminde yüksek lisans yapmalıyım veya yüksek lisans yapmalıyım sorusundan önce belki de sonra şu soruyu sormak gerekir. Ben niçin İstanbul Ticaret Üniversitesi Pazarlama Yönetimi alanında yüksek lisans yapayım? Burada üniversitemiz biliyorsunuz İstanbul Ticaret Odası desteğiyle faaliyetlerini sürdürüyor. Hem okuldaki faaliyetlerimiz hem de okul dışındaki faaliyetlerimiz, sivil toplum kuruluşlarıyla olan işbirliklerimiz, bütün bunlarda fotoğrafın bir tarafında muhakkak İstanbul Ticaret Odası'nı görebilirsiniz üniversitemiz faaliyetlerinde. Biz burada pazarlama yönetimi tezli ve tezsiz yüksek lisans öğrencilerine aslında sadece teorik bilgiyi değil, aynı zamanda ticaret odasının marifetiyle pratik düzeyde de bilgiler edindirmeye, pratik düzeyde de içgörüler edindirmeye gayret ediyoruz ve temel vaadimiz bizim pazarlama yönetimi programında bu. Yüksek lisans asgari dört yarı yılda tamamlanması gereken, lisans eğitiminden sonra devam edilen lisansüstü bir programdır. Burada söylediğim aslında çok açık. En az dört yarı yılda sizin yüksek lisansı bitirmeniz beklenir. Tezli yüksek lisansı bitirmeniz gerekir. Tezsiz yüksek lisansı ise en az üç yarı yılda bitirmeniz gerekir. Nasıl ifade edebiliriz? dört yarı yıl olan tezli yüksek lisans, yani pazarlama yönetimi tezli yüksek lisans programında en az dört yarı yılda sizin mezun olmanız beklenir. Bunun ilk iki yarı yılı ders dönemiyle geçer ve derslerini başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz izleyen dönemde tezlerine başlarlar ve iki dönem içerisinde, yine asgariden bahsediyorum, iki dönem içerisinde tezlerini danışmanlarıyla birlikte bitirip mezun olmaları beklenir. Tezsiz yüksek lisans öğrencilerinde ise buradaki asgari koşul üç yarı yıldır. Yani iki dönemi ders, bir dönemi ise dönem projesi olmak üzere yine tezsiz öğrencilerimizin de üç yarı yılda mezun etmesi temelde amaçlanmaktadır. Elbette aday bu süreci daha da uzatabilir. Yani bir sınırsızlık söz konusu değil elbette. En fazla dört yıla kadar, sekiz yarı yıla kadar aday yüksek lisans öğrencisi tezli programını tamamlayabilir. Tezsiz için ise bu beş yarı yıldır.
Pazarlama yönetimi yüksek lisansından bahsettiğimizde, başvuru koşullarına baktığımızda Türkçe programlar için hem tezli hem tezsiz Türkçe programlar olduğu için herhangi bir dil şartımız yok. Burada tezsizden başlamak isterim. Aslında sektör profesyonellerinin çok fazla akademiyle bağlantıları büyük ölçüde kalmamış oluyor ve ALES gibi, Y D S gibi bazı sınavlara girmekte zorlanabiliyorlar, takvimleri uymayabiliyor veya takvimlerine dahil etmekte zorlanıyor olabilirler. Öncelikle pazarlama yönetimi Türkçe için tezsiz alanda bir ALES şartımız bulunmamaktadır. Tezli yüksek lisans programları için konuşacak olursak, diğer yüksek lisans programlarımızda olduğu gibi enstitümüzde en az elli beş ALES puanının olması beklenir adaydan. Bunun dışında elbette lisans eğitiminiz boyunca totalde oluşturmuş olduğunuz not ortalamanız jüri üyeleri için, sizi değerlendirecek jüri üyeleri için bir anlam ifade eder. Ama bu konuda asgari bir şart bulunmamaktadır. İlgili alanlardan lisans mezunu olmanız ve en az elli beş ALES puanınızın olması tezli yüksek lisans için yeterken, tezsiz yüksek lisans için herhangi bir ALES kriteri bulunmamaktadır.